Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi E S L Wire yüklendi. Launch E S L Wire diyorum. Şu an E S L Wire açılıyor. Evet. Açılan kısımda yine giriş yapıyorum E S L Wire'la. Şifremi yazıyorum. Şuna tıkladığımda her sefer, her seferinde giriş yapmış olacak. Ve E S L Wire şu an açık. Daha giriş yapmadı. Unknown diyor. Bekleyin. Evet, şu an giriş yaptığını anlamadım. Çünkü orada unknown, yani bilinmeyen yazmaması lazım. Bu arada beni E S L'den ekleyebilirsiniz arkadaş olarak. Şu an connecting diyor. Şu an bağlanmasını bekliyorum. Çok kullanışlı bir program yani. Evet, şu an E S L'ye girmiş bulunmaktayım. Play kısmına baktığım zaman Counter'ı görüyorum. Biliyorsunuz Counter Steam I D'mi eklemiştim. O yüzden Counter benimle görünüyor. Ee, P V S diyorum. Bakın. Çıkan kısımda Counter Strike seçiyorum. Ee, oyuncu ara diyorum. Bakın bir vs bir atmak istiyorum ben. İsterseniz siz değiştirirsiniz. bir vs bir diyorum. Hazır kendi hesabıma giriş yapmışken bir takıma, e, nasıl maç teklif edeceğimi de göstereceğim. Bakın şu an oyuncu bekliyorum. Bir yandan da şeye bakıyorum. E, bir yandan da Steam'i açalım. Steam hata vermesin, yani açılmasını beklemeyelim. T X'yi falan kapattık. Şimdi yapmam gereken şey şu. E, zaten ikisinin aynı şeyi gösteriyor. Bir tane takıma meydan okuyacağım. Mesela Last Ball Gaming varmış. Ona meydan okumak istiyorum. Benim takım hazır olduğu için meydan okuma falan hepsi, e, sıkıntı olmuyor. E, bu Last Ball Gaming şu an herhalde meydan okuyamıyorum. Yani bu maçları gösteriyormuş. Masters takım var bizim çok yakın arkadaşlarımız. Masters'a meydan okuyabilir miyim? Evet, şuradan takıma geçebiliyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi meydan oku diye bir şey var. Şuradan meydan okuya tıkladığımızda Turnuvaya katılı değilsiniz diyor. Katılmak ister misiniz? Kayıt için gerekli kuralları okudum diyorum. Zaten biz başvuru yapmıştık. Sonucu bekliyoruz. Ondan sonra harita seçimi çıkıyor ve tarih saat seçimi çıkıyor. İş gönderme işlemi yapıyorsunuz. Daha sonra cevap gelmesini bekliyoruz. Bakın size şiddetle tavsiye ediyorum. E S L Wire'ı mutlaka kullanın. Yani çok önemli bir şey. Hile sorunu falan hiçbir şey yok. Bu arada Versus'ta da kimse açık değil galiba. Evet, Sensei diye bir arkadaş açık. O zaman iptal edelim diyelim. İptal edelim. Şöyle yapalım. Oyun sunucum yok diye göstereyim. Arkadaşta da sunucu vardır. Belki sunucu olmayan bir uygun bir sunucum yok diyorum. Oyuncu ara diyorum. Ee, bakın şurada aradığın zaman burada lobi var Counter Strike'la ilgili. Ne, ne ararsanız görürsünüz. Bakın. Maç teklif edenler birbirine yazıyorlar. Versus Mode bir versus bir yazalım. Evet, şu an bir oyuncu var. O da sadece ben olmam lazım. Bir de Sensei'ymiş. Evet, Sensei benden sonra girmiş. Çok az bir süre sonra. O da hala oyuncu bekliyor. Ben de bekliyorum. Bakalım ne olacak. Eğer gelirse maça nasıl gireceğimizi de göstereceğim size. Ki umarım gelir. Yani gelmesi çok önemli. Ama ben size gelmeden de anlatabilirim. Bu maç geldiği zaman ya da bir meydan okuduğunuz zaman, maç saati geldiği zaman play kısmında V S bilmem ne diye isim görünecektir. Ondan sonra e, tıkladığınız zaman açılan kısımda Play Counter Strike veya başka bir şey olması lazım. Ona tıkladığımız zaman direkt server'a bağlanacaktır. Herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. E, E S L ile ilgili bir şey görmek için hani Counter'da Steam'de Shift Tab yapıyoruz ya. Onda da Shift P yapıyoruz ki E S L Wire kapatmanızı öneririm. Çok hoşunuza gidecek şeyler var. Sohbeti falan hemen e, E S L üzerinden yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ki oyuncu gelmeyecek gibi görünüyor. Bir yazalım bakalım. İsterseniz şuradan da yazabiliriz. Bakın şu an açık olanlar herkes görünüyor. Türk olarak bir tek ben açığım. Bu çok kötü bir şey. O yüzden sizlere de öneriyorum bunu. bir on bir A W P istiyor. Server var diyor. İşte böyle şeyler yapabilirsiniz. İşte bakın size dediğim buydu. Şurada V S kısmı çıkınca burada server, şifre falan hepsi otomatik olacak. Start dediğim zaman kendi otomatik açılacak. Ee, S G herhangi bir yere S G atıp S S çekmeniz önemli. Bir de E S L Wire'ın açık olması çok önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu işlemleri mutlaka yapın. E S L Wire Türkiye'ye de destek vermiş olalım. Böylelikle hep beraber Counter'da iyi bir yere gelmiş olalım artık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.